İşletmelerin en büyük sorunlarından birisi ayak hastalıklarıdır. Yani hangi işletmeye giderseniz gidin, olmazsa olmaz hastalıklarından veya da işletmenin sorunlarından birisi ayak hastalıklarıdır. 1. Ayak hastalıkları nereden oluşur? Beslenme hatasından oluşur. 2. Ayak havuzu veya da dezenfeksiyonun kullanılmamasından. Özellikle bu ürünümüzün içinde diğer ayak havuzlarında olmayan kitin ve kitosan vardır. Kitin ve kitosonun bir özelliği antibakteriyel, antivirüs ve antimantar etkisi vardır. Artı içinde çinko ve bakır vardır. Bundan dolayı hem hayvanın tırnak yapısını kuvvetlendirir, artı hayvanlarda oluşmuş mantara bağlı ya da dijital dermatit ya da herhangi bir bakteriyel enfeksiyona karşı oluşmuş ayak hastalıklarında tedavi edici ve koruyucu bir özelliğe sahiptir. Dediğim gibi içindeki kitin ve kitosonun olması hem antibakteriyel hem antivirüs hem de antimantar özelliğine sahiptir. Bunun için bütün işletmelerin, özellikle hayvanların biliyorsunuz ayak hastalıkları çok önemlidir. Zaten bütün işletme sahipleri de bunu bilir. Ayak havuzunu yaptırmaları ve bu ürünü kullanmalarını tavsiye ederim. Pahalı veyahut da zahmetli ürün değildir. Günlük kullanımı 100 litre ayak havuzuna 1 litre olarak kullanılır. Ayak havuzunun içerine sağımhane girişinde ve çıkışında hayvan dışkısının bulaşması, idrarının bulaşmasıyla, suyun pH'ının değişmesiyle içindeki ham madde herhangi bir değişiklik göstermez. 24 saatte bir değiştirilmesi lazım.